Bugün sizlerle beraber French Pants Adventure oynayacağız ama Cutie Pants ile oynayacağız. Evet. Bugünlerde bu aralar çok video çekmeye başlayabilirim. Artık oyun videoları da çekiyorum. Arkadaşlar bu arada ben Klasik Pack'i bulamadım ya. Klasik Pack'i. Klasik Pack'i ben bulamadım ki orada. Ben nasıl bulayım online olarak yani? İndirmeden oynayamıyorum. Neyse, en azından da şeyi de oynayabilirim arkadaşlar. Bunu da oynamaya karar verdim. Bu arada arkadaşlar size şunu söylemeyi unuttum. World 1'in Remix'in bir şeyi varmış. Remaster versiyonu varmış. Onu da oynayacağız bir gün. Neyse, en azından Cutie Pants Adventures World 1 oynayacağız. World 2 yok ama. Tamam. Başlayalım en iyisi. Arkadaşlar bu da French Pants Adventures World 1 Remix Remaster sayılır. En azından oyunu French Pants ile oynarsak oyun sayılır işte. World 1 Remaster. Tamam, başlayalım en iyisi. Tamam. Şimdi Cutie Pants ile oynayacağız. Evet. Evet. Şey zamanı açıyormuş bu. Ama oyuna tekrar mı girsek ya? Açıldı bu. Neyse, bir şey olmaz. Evet. Şimdi. Evet. Cutie Pants ile oynayacağız. World 1'e geçelim. Tamam, geçtik. Orada zaman var arkadaşlar. Bak. Cutie Pants ile French Pants değişirse French Pants geliyor. Turuncu olan French Pants bu arada. Pembe olan Cutie Pants. Tamam, başlayalım en iyisi. Ses kısayım ben. Tamam. Evet. Şimdi. Evet. Biz de gene başladık şöyle. Dur. Ya bu ne ya Allah aşkına. Dur lan. Ama biz bunu nasıl öldürüyoruz? Heh. Şöyle yaparsak. Evet. Orada zamanı gösteriyor arkadaşlar. Evet. Şöyle. Aa, grapple gibi kullanıyoruz. Güzel güzel. Güzel. Tamam. Şimdi Cutie Pants ile oynuyoruz. Tamam. Tamam, şöyle yapabilirim. Evet. Grapple gibi de kullanabiliyoruz bunu. Onu da unutmayalım. <gasps> Yok bir şey, yok bir şey. Aha. Havadayken basınca böyle grapple gibi. Allah'ım yarabbim, sen bana sabır ver. Tam böyle grapple gibi kullanabiliyoruz. Kedimizi de kullanabiliyoruz. Yani Kitty. Kitty'nin adı da Kapotle bu arada. Evet, Kapotle. Tamam, şöyle gidelim. Tam burada zamanı da gösteriyor. Tamam. Hop.
Tamam, gidebiliriz tekrar. Tamam. Şimdi şuradan gidebilirim. Hop. Tamam, şöyle gidebilirim. Hani World 1 hatırlıyor musunuz? Seviyelerle bile aynı. Bu remaster arkadaşlar. Bu remix'in bir remaster'ı. Ama Cutie Pants ile oynuyoruz. Lan ne alaka? Ha, böyle öldürüyoruz. Ama ölmüyor. Abi elimizde bir kılıç olabilir mi? Ölmüyor. Ölmüyor. Mecbur şey yapamayacağız. Oradan bir şey geçti herhalde az önce. Dur. Alalım şunu da. Heh. Tamam, güzel. World 1 ile aynı. Ve bu remaster modu. Öyle olmasın işte. Tamam. Gidelim. Dur ya. Heh. Grapple. Grapple yapıyoruz. <gasps> Tamam. Yok bir şey. Sadece bir renkmiş. Pantolon rengi. Pantolon rengi değişiyor bu arada onu aldıkça. Tamam, grapple yapamıyoruz. Tamam, o üstte ne var? Tamam. Evet. Tekrar geldik. Hayır. Tamam, şuradan gidelim. Dur. Şöyle. Tamam, doğru. Doğru gidiyoruz. Doğru gidiyoruz. Gördünüz mü onu? Gördünüz mü onu? Son anda kurtuldum. Tamam. Şimdi gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Böyle üstüne binerek yapabiliyoruz işte. Ya üstüne binmemiz ne alaka ya? Abi ölmüyor bu. Düşmanları öldüremiyoruz. Nasıl ölmüyorsa yani anlamadım. Şöyle grapple atabiliyor muyuz? Yok, grapple. Şöyle grapple falan atabiliriz yani. Şöyle grapple. Kedi grapple gibi kullanıyoruz ya. Bu arada oyunu kız kardeşimizle oynuyoruz. Şeydeki kız kardeşimiz. Bench Bench'teki kız kardeşimizle oynuyoruz. Tamam. Dur. Öyle öldüremiyorum. Grapple'la öldüremiyorum. Bir de arkadaşlar o grapple gibi, hani grapple gibi kullandığımız kedi aslında kız kardeşimizin kedisi. Böyle grapple falan yapabiliriz. Bak mesela şöyle. Tamam. Evet. Grapple. Tamam. Kedimizi de grapple gibi kullanıyoruz. Evet. Evet. Gene geldi birinci bölümdeki boss fight. Tamam. Gel.
Tamam. Hop. Öldü. Tamam, güzel güzel yendik. Ne yapacağız şimdi? Ha. Evet. Şimdi buralarda bak, burada remix var. Remix'e girersek ne olur bir bakalım. He, bunlar şey. Doğru doğru. Doğru, onu başka bir yerde oynayabilirmişiz. Aa, tekrar başladı. Aa, bir de şey. Ana vallahi. Evet, yani oyun bitti zaten. Oyun bitti bildiğiniz üzere. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Remaster'da görüşürüz. Bulabilirsem bulabilirim yani. Öyle işte.